Büyük Millet Meclisi'nin sayın üyeleri, Büyük Millet Meclisi'nin dördüncü devresinin dördüncü toplantı yılını açarken ulusun değerli vekillerine saygılarımı sunarım. Geçen yıl içinde yurtta çok gerekli işler görülmüştür. Dış işlerimizdeki arasız çalışmalarımız da genel siyasamıza, ulusal ülkümüze uygun olarak başarılmıştır. Bundan ötürü Büyük Meclis'in ulus işlerindeki özeni, ulusumuzun canlılığı gerçekten övünç ile anılmaya değer.